Selam guys. Aile değil, Uyla. Bugün sizinle Overwatch Ranked'dayız. Tank rolündeyim. Eğer takım eğer değilse kazanırız. Bu aralar Overwatch çok popüler. Ya çünkü yarın büyük gün, yarın Türk karakter geliyormuş. Umarım şu an sesim iyi geliyordur ya. Abi bu karakterin ismi neydi ya? Reinhardt mıydı? Reinhardt. Bir onu oynayacağım bakalım, belki değiştiririm karşıya göre. Çok hızlı bir başlangıç oldu çünkü karakter seçme ekranında, yok ban aşamasında pardon. Kaydı başlattım sanıyormuşum da başlatmamışım. Bakalım şimdi bunlar nerede? Öleceksin lan, gel buraya. Kurtardım adamı. Evet, bana geldi o mesaj, benimdi. Şöyle kalkanım yok. Şöyle bir korkutalım onları. Bu oyunda fazla iyi değilim arkadaşlar. Yani öyle bir iddiam yok Marvel'daki gibi. Ya ben bu eşin içinden geçerim diyecektim de bizim tam support öldü. Ona göre oynayalım. Öldük. Ölmedik. Güzel. Öldük. Öldük ama. Yapay zekalar arkadaşlar, yani AI ile oynuyoruz. <laughs> Neyse. Toksik olmayacağım. Ya bunlara ne lazım biliyor musun? Bunlara sandalye ve ip. Ondan sonra gerekeni yapacaklar yani. Ben olsam öyle yapardım. Yani hiç kalkan açmamıza bile gerek yok. Zaten bak izle. Bak o işi ben ne yapacağım? Ay değilmiş. Hop. Alamadım. Kıçına kıçına vuralım şöyle. Evet, o ultiye bastı. Öldük. Enti. Değiştireceğim. Magoa. Magoa mıydı? Mauga. Evet. Bakalım nasılmış. Yine yangınlar yine ben. Evet, solo ulti. Nice. Hop şöyle kafasına şöyle hop güm. Arkadaşlar ayıptır söylemesi, aim'im iyidir. Kendimi övmek gibi olmasın da bizim Ena. Ana. Ena nasıl okunuyorsa artık. Nereden oluyor? Ha. Hop şöyle güm. Görünmez oldu da bu. Sıkıntı bak. Bizim Ana ölecek.
Ben şöyle bir E'ye basalım da bizimkiler. Nerede o? Ha, orada, tamam, güzel. Bana ulti bastı. Hop şöyle birazcık robotun arkasında bakalım. Sombra yok. Gidelim şöyle. Güm. Öldü. Öldü o. Kaçarı yok. O da öldü. Yine şunu alalım. Gene bana geldi arkadaşlar. Salak mı lan bu merci? Al işte adamı kurtardılar. Nerede? Tamam. Zaten hiçbir şey yapamaz. Hile atamaz. Çünkü benim iki tane minigun gibi silahım var. Abi onu da öyle. Ha tamam lan, öldü sandım da değilmiş. Okey. Evet şimdi öldü. Evet. Mal. Gene öldü. Ne lan, ne yapıyor burada? Hop. Kardeşim senin supportun yok, sen ölürsün yani. İyi izle. Sen böyle saygılar abi. Abim saygılar. Bakalım nereye TP atacaksın? Helal olsun lan Victor. Şey Victor demişim. Soldier. Paladins'ten alışmışım. Yeni gelen karakterin Emre'nin. Emre. Ama 7 yıldır bekliyoruz ha. Özelliği, ultisi pardon, özel değil. Ultisi Paladins'teki Androx'a çok benziyor. Androx main'dim. Onda da. Abi sen main orada ne yapıyorsun ya? İzle. Öldü o. Kafasına atladım çünkü. Ne dedim size? Abi ben şuradan bir kaçayım ya. Bizimkiler öldü. Bana topuk. Bulamadım. Evet. Bu nasıl skin lan öyle? Bu ne oğlum? O şuna bak. İpe bak.
Tactical visor activated.
O bizim ultimimiz ya herhalde. Aynen. Şimdi ben gidip ultiyle dalsam içeriye ölürüm. O yüzden dalmayacağım. Şunu eyle basayım da bizimkiler hasar azaltma alsın. Abi medik, medik. Okey. Oy, tam kafasına, tam kafasına. Atlayamadım. Devam ki.
Ben eğlence.
It's never boring around.
Liderliği aldık. Çaktık çaktık. İzle şimdi bak ne yapacağım bak. Om. Güm. Kimse yokmuş. Güm. Sen gel buraya. Şu medik ölsün. Tamam sen de öl. Hop kafasına atlarım böyle. Mermi bitti abi, saygılar. La ölsene oğlum, ne biçim can basıyor bu? Oha. Yalnız bak izle tam kafasına. Atlayamadım yine. Bir de onun ultisi bana bakıyor. Ben öldüm büyük ihtimal. Aynen. Benim hatamdı tamamen. Lan karşının supportlarına bak ya. Adam ölmek bilmedi ama. Bir de bizimkilere bak. Koş. Koş. Evet öldüler. Evet o da öldü. Şu an hiçbir şey yapamayız. Bak bak bu da ölecek. Ne yapıyor? How are you? Abi bu niye tek başında? Ses sohbet hangi tuştan? Güzel. Değilmiş X. Değilmiş C. O da değil. Canım ne yapayım? Aha tek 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 tek. Düşürün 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 onu. Tek değil tek değil. Geri çek. Ama canı az. Mermi bitti. Abi öl. Aynen. Aynen hocam aynen. Şu cana bak. <laughs> Yanarak öldü. O Reaper çok büyük sıkıntı çıkarır ulti basarsa. Tam kafasına. Olmadı. Zamanlayamadık. Öl. Aynen. Nice. Rankımı söylemiş miydik? Biz şu an herhalde Gold Elo'dayız. Ulti basacak. Yok. Aa, helal olsun lan Mei valla. Medik yok. Kaçtım ben. Şöyle hızlıca. Belki heal'ler yani bir ucundan yani bir iğne falan basarlar bana diye şey yaptım da basamadılar. Ultim var. Bizim ananın da geldi.
Finally, things are getting interesting. Group up.
Şu voice chat hangisi oğlum ya harbi ya? K değil. <laughs> K 1.6 oynuyor sanki. Ama da kendimi göstermeyeyim, içimden geçerler. İzle bak. Hop. Güm. Olmadı.
Got the robot. Let's go.
Ne atacağım duvarı. Tamam, güzel ulti. Herhalde kimse yok, aynen. Hop şöyle. Abi bizim onu almamız lazım ya. Çok büyük sıkıntı. Uf, ölmedim lan, nasıl ölmedim ben orada? Can can can, bas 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 bas. Haydi aslanlarım haydi. Güm. Baba nasıl kaçıyor baba, nasıl kaçıyor? Şu an lider biziz herhalde.
You strike with grace.
Aldık mı? Aldık mı?
Push. Let's stop them.
Easy. Üf, tank gibiyim ha, şuna bak. 14K hasar. Güzel. Skorumuz iyi. <coughs> For the carry diyor. Bizim Meyman ne yapmış olabilir lan bu? Emre'ye ne kadar da çok benziyor lan bu. Evet. Direksiyon çeviriyor. Tutturamadı. Bu da TF2'nin Pyro'su işte yani. Of, bisepslere bak. Üf. Güzel maçtı. Allah'ın izniyle Gold 1 olacağız yani. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine çekerim çünkü yarın büyük gün, Emre gelecek bizim alt mahalleden. Yarın görüşürüz. O zaman bye.